Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün canımız şöyle güzel bir yoğurtlu tantuni çekti. Yoğurtlu tantuni hazırlayacağız. Buyurun malzemelerle tarife geçiyoruz. Yoğurtlu tantuni için kullanacağımız malzemeler 1 kilo 200 gram dana etimiz var. Dananın but kısmından yumurta dediğimiz yumuşak bir et. Süzme yoğurt, bir miktar tereyağı, pul biber, toz biber, sumak, tuz, domates, maydanoz, bir tane soğan, bir miktar suyumuz var. Su kullanacağız. Eğer et suyunuz varsa daha lezzetli olur. Ve biraz da sıvı yağımız var. Sıvı yağ kullanıyoruz. Bunda pamuk yağı olursa daha güzel olacak. Bütün malzemeler bunlar. Bunlarla güzel bir yoğurtlu tantuni hazırlayacağız. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Öncelikle etimizi doğrayarak başlayacağız. Ben eti biraz dondurdum ki daha kolay doğransın diye. Şöyle ince ince keseceğiz. Önce bu şekilde dilimliyorum. Çok fazla küçük yapmayacağım. Böyle kıyma tarzında tantuniyi çok sevmiyorum. Daha önce kanalımızda et tantuni, tavuk tantuni tarifleri var. Ben Mersin'de tantuni yemeyi çok seviyorum gerçekten ama çocukken çok lezzetli oluyordu. Bundan diğer videomuzda yine bahsetmiştim. Yani eskiden daha güzeldi, bilmiyorum. Bu şekilde etimizi doğrayacağız. Tabi isterseniz biraz daha büyük doğrayabilirsiniz yaprak şeklinde. Son zamanlarda Mersin'de birkaç tane tantunici biraz daha iri doğruyor. Gördüğünüz gibi etlerin hepsini bu şekilde doğradık. Artık pişirmeye geçebiliriz. Ocağımızı yaktık ve tantuni tepsimizi ocağın üzerine alıyoruz. Ben bugün etleri burada haşlayacağım. Siz isterseniz bir tane tencerenin içinde etinizi haşlayabilirsiniz. Etlerimizi direkt tantuni tepsimizin ortasına alıyoruz. Şöyle birkaç tur karıştıracağız. Birazdan hafiften suyunu bırakacak. Suyunu bırakınca kapak kapatacağız. Burada etlerimizi güzel bir şekilde haşlayacağız. Şöyle bir tur karıştıracağım. Yavaş yavaş suyunu bırakmaya başlıyor. Kapağını kapatıyorum. Ara ara karıştıracağız. Etlerimiz yaklaşık 7-8 dakikadır haşlanıyor. Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde bayağı bir suyunu bıraktı. Şöyle hafiften karıştıracağım. Bu suyunu çektirene kadar etleri orta ateşte pişireceğiz. Etimiz tam tamına yarım saattir kısık ateşte kendi kendine haşlanıyor. Gördüğünüz gibi suyu yavaş yavaş buharlaştı. Çok az kaldı. Şöyle bir 5 dakika daha durursa yeterli olacak. Etimiz hazır olurken biz de diğer taraftan içine koyacağımız domates ve piyazını hazırlayacağız. Bir tane soğanımızı piyazlık doğrayacağız. Biraz da maydanoz doğrayacağız. Soğanla maydanozun üzerine birazcık sumak ekliyorum. Güzelce karıştırıp tabağa alacağız. Sırada domates var. Domatesimizi de küçük kuşbaşı doğrayacağız.
Sırada yoğurdu var. Yoğurdunu hazırlayacağız. Yoğurdumuzun içerisine yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Ben bugün sarımsak koymayacağım. İsteğe bağlı sarımsak koyabilirsiniz. Bir çay bardağı su ekleyeceğim. Süzme yoğurdumuzu incelteceğiz. Etimiz hazır. Artık tantunimizi yapmaya başlayabiliriz. Ama öncelikle ete birazcık tuz atacağım. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tekrar karıştırdım. Ve etimizi artık daha fazla pişirmemek için buraya alıyoruz. Orta kısmı boşalttık. Etlerin hepsini kenara aldım. Şu an burası çok ısınıyor. Buraya biraz su dökeceğiz. Yaşartıyoruz. Ocağımızı orta ateş yaptık. Buraya yapacağımız kadar eti alıyoruz. Önce bir tane hazırlayacağız. Şöyle bir kısım etimizi buraya aldık. İçerisine şöyle bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Rengi çıksın diye. Güzelce karıştırmaya devam. Ve şimdi işin içine yağ girecek. Böyle yağ alıyoruz. Yine tekrar biraz su dökeceğiz. Evet. Tantunimizi yapmaya başladık. Çok az daha su. Etimizin rengini güzelce verdik. Hem yumuşadı su ve yağ sayesinde. Artık işin içine ekmek giriyor. Ekmeğimizi burada güzelce ıslatacağız. Yağlayacağız. Evet, ekmeğimiz hazır. Etimiz geliyor. Şöyle biraz daha koydum. Şu an bu kadar yeterli. Domates, soğan piyazı, biraz tuz ve tamamdır. Şimdi tantunimizi güzelce saracağız. Böyle aynı mantı tadında olacak. Çok seviyorum yoğurtlu tantuniyi. Biraz bana mantı yandırıyor. Ortadan ikiye bölüyoruz. Bu şekilde güzelce dilimliyorum. Ve tabağımıza alıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi yoğurdu gelecek ve üzerine yağ gelecek. Tantuni tepsimizin ortasına şöyle bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Biraz da sıvı yağ koyuyorum.
Ve içerisine toz biberle pul biber ekliyorum. Bunları da tantuninin üzerine koyacağız. Sırada yoğurdumuz var. Yoğurdu ekliyoruz. Yoğurt tamam. Yağımız da hazır. Tantuni ile buluşturabiliriz. Evet, geliyor. Of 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 of. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ve tamamdır. Son olarak üzerine çok az doğranmış maydanoz. Ve tamamdır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadıma. Müsaadenizle. Bismillah. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten çok güzel. Şöyle içini göstereceğim. Harika olmuş. Çok güzel. Tadı, tuzu gayet yerinde olmuş. Aynı mantı gibi. İnşallah sizler de bu güzel tarife dönersiniz. Yaklaşık bir saat içerisinde güzel bir yoğurtlu tantuni yaptık. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.